Rüya Gibi onuncu bölümde. Hapisten gelen sürpriz bir hediye, her şeyi alt üst edecek. Müzik. Selam, abinin hediyesi sana. Ama yanında karanlık bir sır var. Sen kimsin kardeşim? Artık sadece bana borçlusun. Ve soruyor. Ne istiyorsun peki? Cevap keskin ve soğuk. Sen kendi hatalarının bedelini kendin ödeyeceksin. Aşk ve gerilim birbirine karışıyor. İyi misin güzelim? İyisin. Güzelim. Ama işler hiç kolay değil. Borçlarının hepsi bu adama geçmiş. Adama bak. Ejderha gibi adı var, kendisi yok. Müzik. Her çağrıya karşılık gelecek mi? Yalnız mıyım dedin. Gelseydin. E geldim ya. Her çağırdığımda geleceksin yani. Ve artık sözler emir. Söylediğim her şeyi yapacaksın. Artık benim için çalışıyorsun. Müzik. Ve beklenen an geliyor. Emir'den randevu A L R bugün görüşeceksiniz.